Selamun Aleyküm değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda defans nasıl yapılır konusunu anlatmaya çalışacağım. Defans yapmayı tam kavradıktan sonra hücuma çıkmak kadar keyifli olduğunu ve bunun yanında rakibin direncini ve sabrını kırmanın en etkili bir yolu olduğunu da görmüş olacaksınız. Öncelikle defans yapmanın komplike bir işlem olmasının nedenlerine, sonra da tuş kombinasyonlarını hem kol üzerinde hem de maç içindeki görseller ile sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi neden defans yapmakta zorlanıyoruz? Bunu maddeler halinde işleyelim ki konunun daha sağlıklı ve verimli işlenmesi için. Birincisi, en başta gelen sebebi yüksek ping ile oynamamız. Yani gecikme ve lag yaşamamız. Bu durum zamanında imleç alamayacağımıza neden olabileceği gibi savunma oyuncularımızın yapay zeka özellikleri olan defansif farkındalık ve defansif katılımlarının da geç devreye gireceği anlamına geliyor. İkincisi, yanlış kart seçimleri. Savunma hattında birden fazla yok edici kart kullanmak, sürekli X tuşunu kullanmak ki malumunuz oyunun kullanma kılavuzunda rakibin pas alternatifi olduğunda açık vermenize neden olur uyarısı ve bilgisi bizlere paylaşılıyor. Üçüncüsü, rakip oyuncunun üzerine savunma hattımızdaki yanlış oyuncuyu seçerek mevkisini terk etmesine neden olmak. Şimdi eFootball 24 defans nasıl yapılır videomda şu örneği vermiştim ben. Sahayı ikiye bölüyoruz değerli arkadaşlarım. Mesela bu çizgiden şu kısım sarı alan, gerisi kırmızı alan. Rakip oyuncu sarı alana girdiğinde artık bizim için tehlike çanları çalmaya başlıyor ve artık gardımızı almamız gerektiğini görüyoruz. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bizim bu alanlardaki rakip oyuncunun karşısına stoper oyuncumuzu çıkardığımızda çıkarmış olduğumuz, ileri göndermiş olduğumuz oyuncumuzun geri dönmesi zaman alacaktır. Hem de rakip oyuncunun kolaylıkla boşluklardan istifade etmesine neden olacaktır. Bizim bu alanlarda rakip oyuncuya en yakın göbek oyuncumuz, dost oyuncumuz veya ofansif orta saha oyuncumuzla savunmayı burada başlatmamız gerekiyor bizim. Verilen pasları keserek, pas aralarını yaparak veya pas kanallarını kapatarak değerli arkadaşlarım ki savunmanın yükü azalsın ve en azından tehlike oranını düşürmüş oluruz. Yani savunmayı bizim burada bu üç oyuncudan biriyle başlatmamız, yapmamız gerekiyor. Dördüncüsü, pas kanallarını kapatmaya çalışmamak. Yani bu X tuşunu kullanmakla aynı tabir. Çünkü X tuşunu kullandığımızda sürekli X'te defans yaptığımızda malumunuz pas kanallarını kapatamadığımız gibi verilen pasları da kesemiyoruz. Beşincisi, oyun tarzımıza uygun olmayan ve defans yapmakta zorlanacağımız yanlış menajer ve yanlış diziliş kullanmak. Altıncısı, yorgun argın bir şekilde odaklanmamızın zayıf olduğu bir günde maça çıkmak.
Şimdi komplike bir işlem olmasının nedenlerini maddeler halinde sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi tuş kombinasyonlarına gelince değerli arkadaşlarım, bunu birazdan şimdi maçta da göstereceğim tekrar. Şimdi top rakipteyken parmağımızı L2, limonun L'si. L2 tuşundan çekmiyoruz. Top rakipteyken o topu alana kadar çekmiyoruz. Yakın takip et tuşu savunma hattımızdaki oyuncularımızın hem mevkisini korumalarını hem verilen pasları kesmelerini ve pas kanallarını kapatmasına olanak tanıyor. L2 yakın takip et tuşu değerli arkadaşlarım aslında bir reflekstir. Etki tepki olayı. Hani bu şuna benzer. Yanımızdaki biri bardağı yere düşürdüğünde bizim istemsizce sezgilerimiz ve refleksimizle o bardağı havada yakalıyoruz ya. İşte bu etki tepki olayının gerçekleşmesi için değerli arkadaşlarım rakibin ayağından topun çıkması, yani pas vermesi veya şut çekmesi gerekiyor ki bu L2 devreye girsin. Yani rakip pas vermiyor, şut çekmiyorken biz parmağımızı L2'den çekmiyorsak bile topu kesemeyiz. Yani çünkü ayağımızı katmaz oraya. Rakipten top almak için de ayağımızı katmaz. Sadece bunu tetikleyen rakibin pas vermesi veya şut çekmesi durumunda parmağımız L2'de olduğu için direkt oraya ayağımızı katıyoruz. Etki tepki olayı, bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir de peki şunu diyebilirsiniz, rakip pas vermiyor, şut çekmiyor, top sürüyor veya top saklamaya çalışıyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bunun iki alternatifi var. Birincisi, rakiple eğer tam omuz omuzaysak iki defa X tuşuna basmak. Yani omuz atmak. Ama bunu omuz omuzaysak rakiple yapmamız gerekiyor. Eğer çaprazında veya önünde arkasında yaparsak kart alırız. İkincisi ise ayakla fiziki müdahale tuşu olan R2 tuşunu kullanmak. Şimdi L2 refleks de R2 ise ayakla fiziki müdahale tuşudur. Yani tabiri caizse biri zihnen tetiklenince devreye giriyor. Diğeri ise irademizle fiziki müdahale ile devreye giriyor. Yani top rakipte parmağımızı L2'den çekmiyoruz. Bir taraftan da R2'ye basıyoruz. Şimdi R2'ye basmasak da olur. Yani pas kanallarını kapatmak için, verilen pasları kesmek için ne yaparız? Parmağımız L2'de manuel koşu yaparız değil mi? Onu şimdi birazdan göstereceğim. Ama ben şunu kullanıyorum. Parmağım hem L2'de hem R2'de hem de rakibin reaksiyonuna göre depara basarak pas kanallarını kapatarak defans yapıyorum değerli arkadaşlarım. Üçüncüsü, depar tuşunu rakibin reaksiyonuna göre kullanmak. Yani onun gölgesi gibi olmak. Beşincisi, Dördüncüsü de herhalde serbest manuel koşu yapmaya çalışmak değerli arkadaşlarım. Şimdi serbest manuel koşu hem defansta çok etkili hem hücumda çok etkili. Şimdi bu saymış olduğum maddeleri direkt maç içerisinde sizlere tek tek hatırlatacağım, göstermeye çalışacağım değerli arkadaşlarım. Şimdi manuel koşma tuşu hücumda şöyle bir etkisi vardı bizlere, şöyle faydası var. Rakip kaleci uzun degaj kullandığında biz önümüzdeki rakip oyuncunun önüne direkt geçiş yapabiliyoruz. Rakip kaleci uzun degaj kullandı. Biz ne yapıyoruz? R1 bende depar, R2 özel kontroller. İkisini aynı anda basıyorum. Ve rakip oyuncum önümde olduğu için direkt onun önüne doğru yön vererek önüne geçip hava topunu kendisinden önce alıyorum değerli arkadaşlarım. İkincisi ise boşta kalan topa rakip oyuncuyla koşarken, ikimiz o topu almaya koşarken yine ben manuel koşu tuşuna basıyorum parmağımı çekmeden ve yön tuşuyla da rakip oyuncunun önüne geçip kendisinden önce o topu alabiliyorum değerli arkadaşlarım. Defansta ise rakip oyuncuyla takım arkadaşı arasına girmek için yine manuel koşu yapıyorum. Tam rakip oyuncuyla takım arkadaşı arasına girdiğimde depar tuşunu bırakıyorum. Tabi yine parmağımı L2 ve R2'de çekmeden bu şekilde defans yapıyorum. Şimdi şöyle soru gelebilir. İşte top rakipteyken hem L2 hem R2 tuşuna mı bassak olur mu yoksa sadece L2 mi kullansak oluyor? Şimdi eğer pas kesecekseniz, şutlara engel olacaksanız L2 yakın takip et tuşunu kullanın. Ama ayağında top tutan rakipten o topu almak, mesela rakip pas vermiyor, şut çekmiyor, top sürüyor. O zaman R2 ayakla fiziki müdahale tuşunu kullanmanız gerekiyor. Ha, ikisini kullansanız da olur ki ben öyle yapıyorum. Top rakipteyken parmağımı L2'den ve R2'den çekmeden rakibin reaksiyonuna göre deparı kullanarak bir taraftan manuel koşarak da pas kanallarını kapatıyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi bunu video içerisinde sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi maça başladık. Şimdi rakip oyuncu mavi formalı olan. Bakın burada dikkat ettiniz mi? Şöyle göstereyim. Bakın burada manuel koşuyorum. Bakın direkt rakibin üstüne koşmuyorum. Amacım takım arkadaşıyla kendisi arasına girmek. Bunu da yaparken parmağım R2 ve R1 basık tutuyorum. Çekmiyorum. Bir taraftan L2'ye de basık tutuyorum ve yön veriyorum. Ne zaman takım arkadaşıyla kendisi arasına girdiğimde deparı bırakıyorum değerli arkadaşlarım.
Evet, bakın burada şu koşuyu gördünüz mü değerli arkadaşlar? Baştan göstereyim. Guardiola'ya bakın şimdi. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Burada bir manuel koşuyorum bakın. Direkt rakibin üzerine koşu başlatmıyorum. Hemen kendisiyle takım arkadaşı arasına girdim. Yani X tuşunu kullansam burada pası kesemeyeceğim gibi direkt beni kolayca geçmesine de neden olurdu. Manuel koştum orada. Yani parmağım L2, R2 ve eşleşmeyi sağladığımda pas kanallarını kapattım, deparı bırakıyorum değerli arkadaşlarım. Tabi bunu yön vererek yapıyorum. Bakın burada manuel koşuyorum. İmleç kaçırıyorum geriye. Burası bitti. Buradaki atağa bakalım. Ha bakın burada uzun degaj kullanıyorum şimdi. Şimdi bakın burada şöyle çevireyim. Bakın Haaland geride değil mi? Ben burada işte R1, R2 ikisini aynı anda basıyorum. Ben de R1 depardı, R2 özel kontroller. İkisini basıyorum ve sol analoğu, analog oynadığım için hemen ileri itiyorum. Rakip oyuncunun önüne doğru ve hava topunu kendisi önce alıyorum. Bakın bu şekilde. Burada bakın. Şimdi topu kaptıralım. Heh. Şimdi bakın ben geriye doğru koşu başlatıyorum. Yani pas kanallarını kapatıyorum bir taraftan. Bakın manuel koşuyorum burada. Parmağım L2'den çekmiyorum bu arada. L2'den çekmiyorum. R2'den de çekmiyorum. Ve bir taraftan manuel koşarak rakip oyuncuyla kendisi arasında, takım arkadaşı arasına girip pas kanallarını kapatmaya çalışıyorum. Bakın burada Guardiola görüyorsunuz değil mi? Guardiola pardon. Burada bakın manuel koşuyorum. Direkt rakibin üzerine yaptığım şu benim. Parmağım L2'de R2'de çekmeden deparı basıp basıp çekiyorum. Yani şuradaki veya şuradaki kanalları kapatmak için rakibin reaksiyonuna göre deparla koşuyorsa ben deparla koşuyorum. Deparı bırakmasa ben depara bırakıyorum. Amacım buradaki kanalları kapatmak. Bakın burada manuel koşuyorum. Parmağım L2 ve R2'de çekmiyorum. Şurada daha ayrıntılı videolar da vardı. Bakın manuel koşu yapıyorum. Parmağım deparda ve R2'de. İmleç değiştiriyorum geriye. Yani gerideki adam hiçbir zaman ön tarafa getirmemeye çalışıyorum.
Parmağım L2, R2'de çekmiyorum. Top rakipteyken bakın manuel koşuyorum. Bakın burada gördünüz değil mi? Direkt rakibin üzerine koşu başlatmıyorum. Burada benim yaptığım işlem şu bakın. Topu kaptırdık ya. Burada kaptırdık. Beni L2'ye basıyorum, çekmiyorum. R2'ye basıyorum, çekmiyorum. Ve hemen depara basıyorum, geri çekiyorum. Amacım pas kanallarının arasına girmek değerli arkadaşlar. Manuel koşu yapıyorum. Bakın. Manuel koşudur işte değerli arkadaşlar. Pas 2 bak kendisiyle takım arkadaşı arasına girip pas kanallarını kapatıyorum bu şekilde. Şu videoya bakalım. Bakın imleç değiştiriyorum sürekli. İlerideki oyuncuları geri çıkar. Bakın yine manuel koşuyorum burada. Rakip durdu, ben durdum. Durdu, yine durdum. Yani rakibin tepkisine göre bakın depara basıp basıp çekiyorum. Ama bunu yaparken sürekli tekrarlıyorum ama top rakipteyken parmağım L2'de, R2'de çekmiyorum. Rakip oyuncuyla takım arkadaşı arasına girdiğimde deparı bırakıyorum. Rakip hızlandı, ben de hızlanıyorum. Ama tabii manuel koşu. Yani yön değiştirerek bu pas kanallarını kapatmaya çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Tekrar gösterelim bakın burada. İmleç değiştiriyorum sürekli. Bakın hiç gerideki oyuncuyu ileri doğru götürmüyorum. Manuel koşuyorum. Deparı bıraktım, geri bıraktım, bastım. Parmağım bakın burada R2'de de olduğu için kendisi ayak atıyor oraya. Ben katmıyorum. Çünkü orada pas vermiyor. Ayağına top tuttuğu için oraya ayak kattım. Ama pas verseydi top keser L2'de olduğu için parmağım. Başka ne vardı burada? Şöyle göstereyim. Bakın manuel koşuyorum yine. Parmağım L2 ve R2'de çekmiyorum. Topu kaptırdık burada. Bakın. Geri geri koşu başlatıyorum. Direkt rakibin üzerine koşu başlatmıyorum. Amacım kendisiyle takım arkadaşı arasına girmek. Bakın. Manuel koştum. Bu şekilde değerli arkadaşlarım defansı yapıyoruz. Yani inşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler için de çok verimli video olmuş olur. Ya burada söylemiş olduğum gibi top rakipteyken parmağınızı L2'den çekmeyin. R2'den de çekmeyin. Bu şekilde. Rakibin reaksiyonuna göre rakibin gölgesi olun değerli arkadaşlarım. Rakip hızlandı mı siz de hızlanın. Rakip koşmayı mı bırak, siz de koşmayı bırakın. Manuel koşarak da bu iki tuşu parmağınızı çekmeden manuel koşarak değerli arkadaşlarım o pas kanallarını, yani rakip oyuncuyla takım arkadaşının arasındaki pas kanallarını kapatarak o eşleşmeyi sonlandırarak defans yapmaya çalışın. İnşallah siz de çok başarılı olursunuz. Çok verimli video olmuş olur. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.